on yedi Mayıs Salı gününden herkese günaydın ve yeni bir gündeyiz. Bugün takvim tarafına bakacak olursak takvimde aslında yoğun bir gündem başlayacak. Bugünden itibaren ve saat sabah dokuz itibariyle İngiltere'den gelmesi beklenen veriler beklentilerin olum üzerinde olumlu gelerek aslında İngiltere'de yani sterlin için pozitif bir etki yaratacak ki bunu da grafiklerden göreceğiz. Ve bundan sonraki veriye bakacak olursak on beş otuz itibariyle A B D'den gelecek olan verileri takip ediyor olacağız. Bunlardan çekirdek perakende satışlar aylık bir önceki açıklamaya göre düşük bir beklenti içerisinde. Perakende satışlar Nisan ayına ait olan bir diğer veri ise beklentinin üstünde, daha doğrusu önceki açıklamanın üzerinde bir beklenti içerisinde. Saat yirmi itibariyle Lagarde'ın konuşması olacak. yirmi birde F E D Başkanı Powell'ın konuşmasını takip ediyor olacağız. Ve bugünün takvimi konuşmalarla sonlanmış olacak. Saat sekiz itibariyle piyasadaki volatilite artabilir. Açıklamalara bakacağız tabii ki bu yönde, e, önemli açıklamalar gerçekleşecek olursa özellikle Lagarde'ın, e, Temmuz ayına ait bir faiz artırış, arttırma planı olduğunu biliyoruz. F E D Başkanı Powell'ın ise bundan sonraki para politikası ile ilgili açıklamalar yapıp yapmayacağı takip edilecek. Önemli haber başlıklarımızı şöyle bir inceleyelim. Küresel piyasalarda toparlanma çabası ilk haber başlığımız ve bakacak olursak hafta başında Çin'den gelen zayıf ekonomik veriler ve küresel piyasalarda yeni işlem gününde de Çin'den gelen haberler akışı yine etkiledi. Ülkede salgın önem, önlemlerinin gevşetileceğine yönelik beklentiler ise piyasalarda risk iştahını da desteklemiş oldu. Ve özellikle Çin tarafında petrolle ilgili, e, vakalardan dolayı ilk önce hareketlilik yaşanmıştı. Daha sonra bu, bu vakalardaki durum ve, e, özellikle kısıtlamaların gevşetilecek olması tabii ki talepteki Bozulmayı da tekrar eski haline getirecek ve petrol tarafında özellikle bazı önemli haberler de var ki fiyat, fiyatlamaları etkilemesini beklediğimiz bir veri olacak. Özellikle onu şöyle bir inceleyelim. Petrolde Çin beklentisi haber başlığımız. Petrol piyasası Çin'in salgınla mücadele eden en önemli şehirlerinden olan Şangay'da karantinaya alınmış alanlar dışında sıfır vaka görülmesinin etkisiyle daha istikrarlı bir görünüm sergiledi. Ve özellikle petrol piyasasında Çin'deki gelişmeler etkili olmaya devam ediyor. Çin'in finans merkezi Şangay'da vaka sayılarında görülen seyir sonrası kısıtlamaların gevşetileceğine yönelik beklentiler petrolde fiyatlar Petrolde fiyatlar dört günlük yükselişin ardından istikrarlı bir seyir kazanmasına yol açtı ve A B D ham petrolü yüz on dört doların altını görürken Brent petrolde işlemler yüz on dört doların biraz üstünde gerçekleşti. Özellikle petrol için yüz on beş önemli bir sınır demiştik ve teknik olarak da inceleyeceğiz. Ve kriptoda sabit coin endişesi sürüyor haber başlığımız. Terra'nın çöküşünün ardından bir başka sabit coin ve özellikle bir dolarlık çıpasını kaybetti ve özellikle bakacak olursak uzun zamandır e, amiral gemisi denebilecek olan kripto para tabii ki B T C'de ciddi bir düşüş gerçekleşmişti. Kripto varlık piyasasının en popüler sabit coin'i Tether ise hacim kaybı dikkat çekti ve özellikle teknik grafiklerimizden de B T C ve Ethereum'daki gelişmeleri takip etmeye devam edeceğiz. Ve gelelim Avrupa Birliği'nin petrol tarafındaki kararına. Avrupa Birliği ülkeleri petrol yaptırımında anlaşamadı. Haber başlığımız özellikle uzun süredir Rusya'ya karşı yapılacak olan Avrupa Birliği'ndeki e, petrol ambargosu anlaşılan sonuca varamadı. Avrupa Birliği üyesi ülkeler Rusya'dan petrol ithalatının yasaklanmasını öngören yeni yaptırım paketinde uzlaşma sağlayamadı. Özellikle petrol fiyatlarının yükseliş yönlü hareketinin en büyük destekçilerinden biriydi son dönemdeki bu karar. Tabii ki bu kararın e, çıkmama ihtimali de petrol fiyatlarını tekrar gevşetebilecek bir sebep olarak görülebilir. Rusya-Ukrayna savaşında ticaretin serbestleştirilmesi ve ulaşımın kolaylaştırılması gibi çeşitli önlemlerle Ukrayna ekonomisini desteklemeyi planladıklarını anlatan Borrell, Ukrayna'nın tahıl ve buğday üretme ve ihraç etmesine yardımcı olmalıyız diye konuştu ve tabii ki bunun yanı sıra petrolle ilgili yaptırımlarda da bir uzlaşmaya varamadılar. Şimdi teknik grafiklerimizi incelemeye başlayalım. Euro dolar dört saatlik grafikte özellikle bu yapıyı takip ediyorduk son günlerde ve bir sıfır dört doksan beş, bir sıfır dört yirmi dokuz, yirmi yedi bu üç seviyenin altındaki fiyatlama sonrasında bölgenin önemli bir direnç haline geldiğini, aynı zamanda üçüncü direnç temas bölgesinde bulunduğunu da göz ardı etmemeliyiz. Tabii ki bölge üzerinde hacimli bir boğa aktivitesi olmadığı sürece Euro dolarda beklenti tekrar kar satışlarının devam etmesi yönünde olabilir. Ancak burada dikkat çekici bir rakam var. bir sıfır üç kırk iki Ocak iki bin on yediye ait dip seviye. Tabii ki bu seviyenin kırılmasıyla birlikte daha da dikkat çekici rakamlar Euro dolar paritesinde görülebilir. Bunlardan bir tanesi bir sıfır bir on üç seviyesi olacak ve haftalık potansiyel tepki bulabileceğimiz bir seviye olarak grafiğimizde yer almaya devam edecek. Sterlin dolara bakalım. Sterlin dolarda sabah saat dokuz itibariyle İngiltere'den gelen verilerdeki güçlü açıklama tabii ki bölgenin üzerindeki hacimli hareketi destekledi. Özellikle bir yirmi iki elli bir, bir yirmi üç kırk dört bölgesi hacimli bir şekilde geçilir ve üzerinde kalıcı, kalıcılık sağlanacak olursa ilk test etmesi gereken teknik olarak bir nokta yirmi beş on yedi, bir nokta yirmi beş yetmiş dokuz bölgesi demiştik. Ve şu anki görünüme bakacak olursak bölgenin üzerinde kalıcı olacak gibi bir yükseliş hareketi mevcut. Tabii ki gün içerisinde bu alanın üzerinde fiyatlama gerçekleşecek mi, gerçekleşmeyecek mi? Asıl merak konusu o olacak. Ve U S D Japon yeni, U S D Japon yeni birkaç gündür bu bölgede bekleyişini sürdürüyor ve tabii ki Powell'ın açıklamaları bugün akşam saatlerinde gerçekleşecek ve yapılacak olan açıklamalarla birlikte dolar tarafında bir hareketlilik yaşanabilir. Bu hareketlilik de U S D Japon yeni tarafına da yansıyabilir. yüz yirmi dokuz dört yüz sekiz, yüz yirmi sekiz sekiz yüz yetmiş dört bölgesi üzerinde güçlü bir boğa hareketi görmediğimiz sürece buradaki yatay seyrin devam etme ihtimali yüksek ve satış yönlü bir baskı görecek olursak takip edeceğimiz yüz yirmi altı dokuz yüz altmış pardon dokuz yüz kırk iki olacak. Dolar T L'ye bakacak olursak bakmasak daha iyi. Dolar T L yükseliş yönünde seyrini devam ettiriyor ve on beş seksen dört ile bugünkü yükselişin tekrar devam ettiğini görebiliyoruz. Özellikle on beş on sekiz ve ardından on beş altmış beş seviyesini takip etmiştik ve bunun ardından beklenti on altı elli üçe kadar bu baskının devam etmesi, teknik olarak önünün boş olduğunda varsayacak olursak bu beklentinin mümkün olduğunu hem temel hem de teknik taraftan görebiliyoruz. Ve dax grafiğine bakalım. dax grafiğinde özellikle yatay direnç bölgesi içerisinde kalan fiyat tekrar bu bölgeden yükseliş yönlü hareketini zorlamaya devam ediyor ve dar bir alan var aslında önünde, on dört bin iki yüz yetmiş altı ve on dört bin üç yüz otuz bölgesine doğru yükseliş olması durumunda tekrar bölgenin üzerinde kalıcılık sağlayacağı için dar bir bölgede olmasına karşın yükselişin yine güçlü bir şekilde devam etme ihtimali artacak. Tabii ki özellikle bir buçuk saatlik kapanış süresi mevcut şu an itibariyle bu fiyatlama gerçekleşecek olursa bölge üzerinde kapanışla birlikte aslında önemli bir direnç bölgesi üzerinde fiyatlama gerçekleşmiş olacak. Tabii ki bölge altında tekrar kanal içerisine giriş yapması halinde ise on üç bin dokuz yüzün üzerinde kaldığı sürece yine de bölgenin dışına doğru bir alım baskısı görebiliriz.
Ve ons grafiğine bakalım. Ons grafiği hala dolardaki güçlenmenin aslında etkisini yaşıyor. Özellikle bin yedi yüz doksan ve bin yedi yüz seksen altı daha önceki yayınlarımızdan da takip edenler muhakkak bu bölgeden tepki beklediğimizi dile getirmiştik ve bu bölgeden tepkiyle birlikte bin sekiz yüz otuz sekiz bin sekiz yüz otuz iki bölgesi üzerinde fiyatlama güçlü bir boğa hareketiyle gerçekleşecek olursa bin sekiz yüz seksen sekizlere doğru bir yükseliş hareketi tekrar ons üzerinde görebiliriz. Ancak aksi takdirde bölgenin üzerinde bir fiyatlama olmadığı takdirde tekrar bin yedi yüz doksanları test etmek isteyecektir. Ve Brent petrol. Brent petrole şöyle bir göz atalım. Brent petrolde özellikle temel taraftan gelen açıklamaları yakından takip etmiştik ve uzun süredir bu yapıyı takip ediyoruz. yüz on dört kırk dokuz yani yüz on dört elli bölgesi üzerinde fiyatlama kapanış yapacak şekilde olmadığı takdirde geri çekilmenin devam edeceğini aslında daha önceki yayınlarımızdan da, e, dile getirmiştik ve şu anki görünüme bakacak olursak Avrupa Birliği'nin olası, e, ambargo kararı uzlaşmaya varamadı ve bu şekilde eğer tekrar yeni bir uzlaşı sağlamaya yönelik görüşmeler gerçekleşmeyecek olursa tabii ki bu sebeple yükselişini gerçekleştiren petrolde yeni zirve sonrası bir kar satışı görme ihtimalimiz de yüksek. Orta uzun vade yüz üç kırkları görebiliriz ancak tabii ki kısa vadede geçmesi gereken önemli seviyelerin olduğunu da unutmamak lazım. yüz on bir ve yüz on seviyesi üzerinde kaldığı sürece tekrar yükseliş yönlü tepki bulma ihtimalimiz de var. Ve Brent petrolden hemen sonra Nasdaq grafiğine bakalım. dört saatlik grafikte özellikle Nasdaq'ta da bir toparlanma çabası olduğunu görebiliyoruz. on iki bin sıfır altmış dokuz seviyesi üzerindeki yükselişin ardından on iki bin beş yüze doğru bir yönelim olduğunu söylemek doğru olacaktır ve seviye üzerinde ise ana bölgemiz on iki bin yedi yüz on üç on iki bin dokuz yüz kırk alanı olacak. Bu bölgenin üzerinde yeni bir fiyatlama olmadığı takdirde alandan tekrar geri dönüşler gerçekleşebilir. Ve S P beş yüz Nasdaq'taki beklentimize paralel S P beş yüz'e de üç bin dokuz yüz yetmiş altı seviyesi üzerindeki kapanışla birlikte beklentimizin dört bin yüz birler olduğunu ancak hemen öncesinde de iki tane güçlü bölgeden tepki alabileceğini dile getirmiştik ve dar bir fiyat aralığında dün itibariyle dalgalanma gerçekleştikten sonra yükseliş yönlü tepki bulduğumuzu görebiliriz ve dört bin yüz bir dört bin yüz yirmi iki en önemli bölge olması itibariyle yükselişe karşı takip edeceğimiz direnç alanı olacak. Bölgenin üzerinde fiyatlama olmadığı takdirde Nasdaq'ta beklentimizde olduğu gibi tekrar geri dönüşler gerçekleşebilir.
B T C'ye bakalım. dört saatlik grafikte dün itibariyle yatay destek ihlali gerçekleşir ve mum kapanışı görecek olursak beklenti yirmi altı bin yedi yüz doların tekrar test edilmesi yönünde olacak demiştik ve özellikle bu bölgenin üzerinde bir dört saatlik kapanış görmediğimiz sürece de bu beklentimiz devam edecek. Aynı zamanda saatlik grafikte olası bir trend dönüş formasyonu olan o boya ait bir yapı da gözümüze çarpıyor. O yüzden bölgenin üzerinde fiyatlama olmaması ve yatay desteğin altında fiyatlamanın devam etmesi bu bakımdan önemli olacak. Özellikle seviyenin kırılımıyla birlikte daha güçlü bir satış baskısı yirmi altı bin yedi yüz dolarlara doğru görebiliriz. Ve Ethereum'a bakalım. Ethereum'da yatay destek ihlali B T C'ye paralel şekilde gerçekleşmişti. Ancak B T C'ye göre yine de pozitif bir görünüm olduğunu söylemiştik. Çünkü haftalık destek bölgesinde hala bir toparlanma çabası içerisinde bin yedi yüz altı dolar yine de masada olan potansiyel test edebileceği rakamlar arasında. Özellikle iki bin yüz kırk doların üzerinde güçlü bir kapanış olmadığı sürece beklenti yatay destek altında tekrar satış baskısının, e, sürmesi olacak ve tabii ki B T C'de olduğu gibi bin dokuz yüz seksen bir dolar seviyesi kırılımıyla birlikte daha güçlü bir satış baskısı Ethereum üzerinde de görülebilir. Evet, önemli bir haftaya girdik demiştik ve bu haftanın en önemli üç günü Salı, Çarşamba, Perşembe olacak. Volatilitenin yüksek olmasını bekliyoruz. Akşam saatlerinde hem Lagarde'ın hem de Powell'ın konuşması gerçekleşecek. Bu sebeple hareketlilikte, e, akşam saatlerinde yine piyasada mevcut volatilitenin yükselmesine sebep olabilir ve yarından itibaren daha yoğun bir gündem bizi bekliyor olacak. Tabii ki bu fırsat demektir ve her sabah olduğu gibi saat on buçukta e, piyasanın güncel durumu hakkında birlikte inceleme yapmaya devam edeceğiz ve yarın sabaha kadar kendinize iyi bakın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.